Inzoi oynuyorum yedinci bölüm. Cumartesi günü erkenden kalktıktan sonra kendimize yumurta yapıyoruz ve dışarı çıkıyoruz. Bugün falcıya gideceğiz arkadaşlar. Aşk hayatımız o kadar kötü gidiyor ki artık cevabı üç harflerde bulmaya karar verdik. Yolda çocuğun biri bize bakıp el sallıyor. Önce çok takmıyorum ama sonra bizi takip etmeye başlıyor. Burada bir panik oluyorum ve bir çözüm yöntemi düşünüyorum. En son çocuğun suratına doğru zehirli bir gaz salıyorum. Bizim osurduğumuzu anlayınca çocuk hemen yolunu değiştiriyor. Evet, sonunda falcıya geldik ama kadın içeride yok. Tabii horozlar bile ötmeden geldiğimiz için olmaması normal ama kapıyı niye açık bırakmış anlamadım. Kasada böyle bir kutu buldum ve hemen gidiyorum. Ufakça bir göz atacağım derken bizim kızımız açıyor ve hemen içindekileri cepliyor. Hesabımıza üç yüz on bir miyav para geldi. Beleşten dükkandan suyumuzu da içtikten sonra topuklarımızı götümüze vura vura dükkandan kaçıyoruz. Kimse hırsızlık yaptığımızı bilmemeli. Burada biraz kötü hissediyorum ama sonra diyorum ki ne yapayım, kapıyı açık bırakmasaydı yani, ben mi dedim. Sokaktaki çocukları bir güzel gözümüzle ye ye yürüdükten sonra yerde böyle bir çöp buluyoruz. Şerefsizin bir yere çöp atmış, hemen vatandaşlık görevimizi yerine getiriyoruz. Ne kötü insanlar var ya. Sonra çaldığımız paralarla böyle oyuncak makinesinde dolandırılıyoruz hem de bin defa. Defalarca deniyorum ama asla oyuncak çıkmıyor. Sonra üstüne bir bardak kola içmeye karar veriyorum. Çok üzgünüm, kumara bulaşmayın arkadaşlar.